Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir tarifle geldim. Gerçekten inanılmaz lezzetli yağlı kapya biber turşusu yapacağız. Gerçekten çok lezzetli ve çok da pratik bir tarif. Mutlaka yapıp deneyin ve bu tarifi de kışa hazırlayın. Böyle kışın canınız çektikçe ister kahvaltılarınızda isterseniz yemeklerinizin yanında yiyin. Öncelikle 2 kilogram kapya biberim var. Güzel bir şekilde güzelce yıkadım ve tepe kısımlarından aynı dolma biber temizler gibi bastırarak ikiye bölüyorum ve iç kısımdaki çekirdeklerini temizleyip iri iri olacak şekilde doğruyorum. Çok iri olmasın, çok da küçük olmayacak şekilde orta boy olacak şekilde doğrayalım. Bu şekilde temizleme yöntemini öneririm çünkü daha kolay işimizi hallediyoruz. İsterseniz tabii ki tepe kısımlarını kesip de doğrayabilirsiniz. Tüm biberlerimi aynı şekilde temizleyip doğrama işlemini yapacağım. Evet, bütün biberlerimi doğradım. Şöyle tekrardan büyüklüklerini de göstereyim. Tabii ki sizler istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Yarım bağ maydanozum var. Onu da iri olacak şekilde güzelce kıyıyorum. 1,5 baş sarımsağım vardı. Benim sarımsaklarım oldukça büyüktü başları. 1,5 baş yeterli oldu. Onları da ince ince kıyıp hazırlıyorum. Evet, doğrama işlemim bitti. Geçelim yapımına. 300 mililitrelik bardaklarla 1 bardak su, 1 bardak üzüm ya da elma sirkesi, 1 bardak da zeytinyağı ilave ediyorum. Üzerine 1 yemek kaşığı toz şeker, 2 yemek kaşığı salamura tuzu ve 1 tatlı kaşığı da limon tuzu ilave edip güzelce karıştıracağım. Karıştırdıktan sonra ocağıma alıp kaynamaya bırakıyorum. Kapaklarımı da bir yandan koydum. Onlar da bir yandan kaynıyor. Mutlaka bu işlemi yaparken kapaklarımızı da kaynatıp kurulayalım. Kaynamış olan sosumun içerisine kapya biberlerimi ilave ediyorum. Büyük boy bir tencere kullanmanızı lütfen önemli rica ediyorum ki hepsi birden yapılacağı için güzel bir şekilde hepsi eşit bir şekilde pişsin. Ara ara mutlaka ve ama mutlaka karıştırın ki her yeri eşit bir şekilde pişmeye devam etsin. Yaklaşık 2-3 dakika kadar bu şekilde biberlerim kaynayana kadar pişiriyorum. Dediğim gibi karıştırma işlemini yaparak devam ediyoruz. Evet, yaklaşık 3 dakika geçti. Bakın biberlerim artık biraz daha azaldı ve suyunu da salmaya başladı birazcık. Bu işlemleri yaparken mutlaka ve mutlaka harlı ateşte yapıyoruz arkadaşlar. Doğramış olduğum sarımsaklarımı da ilave ediyorum ve sarımsaklarımla beraber de 2 dakika boyunca pişirmeye bırakıyorum. Güzel böyle fokur fokur kaynasın beraberinde.
Evet, güzelce kaynamaya başladı. Gördüğünüz gibi iyice suyunu saldı. Şöyle suyunun rengini de göstereceğim size. Gördüğünüz gibi çok güzel bir rengi oldu suyunun da. Toplamda 5 dakika pişiriyoruz. Hepsi olacak şekilde. Maydanozlarımı da ilave ediyorum ve şöyle 35-40 saniye kadar bekletiyorum ve altını kapatıyorum. Maydanozu ilave ettikten sonra sadece böyle maydanozlar hafif ölmesi yeterli olacaktır. Ve sıcağıyla beraber hemen kavanozlarımı, temiz kuru kavanozlarımın içerisine alıyorum. Benim bu tariften toplamda 4 kavanoz çıktı ve bir de size göstermelik bir tabak turşum çıktı. Bu işlemi mutlaka sıcak sıcak hemen yapın ki oyalanmadan kavanozlarımızın kapaklarının tutmasında herhangi bir problem oluşmasın lütfen. Evet, kaşıkla şu şekilde üstüne bastırıyorum, düzeltiyorum ve kalan suyunu da kavanozlarımın üzerine paylaştırıyorum. Şöyle hepsini eşit olacak şekilde paylaştırdım. Kavanozlarımın hemen yanlarını güzel bir şekilde kuruluyorum. Herhangi bir kalıntı kalmasın diye kaynatmış ve kurulamış olduğum kavanoz kapaklarımla güzelce kapatıyorum. Kapatırken 2 geri 1 ileri olacak şekilde ya da 3 geri 1 ileri olacak şekilde kapatırsanız kavanozlarımız kapakları tamamen vakumlanacaktır ve bu şekilde de asla tutmama ihtimali olmayacaktır. Buna da lütfen dikkat edelim. 2 geri ya da 3 geri 1 ileri olacak şekilde kapatıp hemen sıcağıyla beraber ters çeviriyoruz. Ters çevirme işleminde mutlaka ihmal etmeyin lütfen ki kavanozlarımızın kapağı çok güzel bir şekilde tutsun. Evet, kavanozlarımı kapattım, ters çevirdim ve hemen sizlere göstermek için de tabağıma birazcık ayırdım. 4 kavanoz ve tabaktaki kadar çıktı. Şöyle hemen size yakın çekimde göstereceğim. Gördüğünüz gibi asla ve asla kabukları ayrılmadı. Bu pişirme işlemini çok uzun süre yaparsanız kabuklarından ayrılabilir. O yüzden pişirme işlemine lütfen dikkat edelim. Hazırlamış olduğumuz kavanozlarımın üzerine hemen bir bez örtüyorum. Havalar sıcak olduğu için kalın kalın örtmeye gerek duymadım. Bir gün boyunca o şekilde bekleyecek ve bir gün sonra kapaklarını kontrol edip kilerimize kaldırabiliriz. Tekrardan şöyle yakın göstermek istiyorum. O kadar güzel görünüyor ki renginin kırmızılığı, o yeşille beyazın da uyumu ve tadının da enfesliği, o kokusuyla beraber gerçekten inanılmaz lezzetli ve de iştah açıcı bir turşu oldu. Mutlaka deneyin diyorum. Beni buraya kadar izlediyseniz bir çiçek, böcek, emoji bırakırsanız yoruma çok memnun olurum.
Ve ayrıca güzel yorumlarınızı da tabii ki bekliyorum. Evet, bir gün sonra kapaklarımızın tutup tutmadığını nereden anlayacağız derseniz hemen onu da gösteriyorum. Kapaklarımızı bu şekilde baktığımızda hafif içe doğru dönük duruyorsa ve bastırdığımızda da herhangi bir ses gelmiyorsa ve kımıldama olmuyorsa kapaklarımız tamamen tutmuş demektir. Gönül rahatlığıyla kilerinize kaldırabilirsiniz. Kaldırmadan önce mutlaka ve mutlaka bütün kavanozlarınızı hepsini gözden geçirin. O şekilde kapatın ki herhangi bir problem olmasın. Evet, turşularım hazır. Şöyle tekrardan göstermek istiyorum. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.